Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Uğur kameraman olacak ama bugün bu videoda daireden son çıkan kazanır. Çok büyük bir daire yaptık buraya. Eh, video birazcık kısa olacak arkadaşlar. Eh, o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi dairenin içindeyim. Birkaç dakika buradayım. Allah. <laughs> Neyse. Neyse de ben burada ne yapacağım ya? Ne yapacağım? Böyle tak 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 yapıyorum. Ne yapıyorsam artık. Challenge yapın haydi ya. Çok sıkıldım.
Eğer buradan yemek istiyor mu?
Ulan aç değilim. Uğur beni zor tutacak bir tane challenge yapın hadi.
Tamam. yüz tane sınav çek.
Arkadaşlar. Bir, iki,
üç, dört, beş, altı, yedi, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
dokuz, on, on,
Ses sayma ben sayıyorum. on iki, on üç, yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi.
on dokuz, yirmi, yirmi yirmi üç, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Otuzdayım arkadaşlar. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
Çekemiyorum ki. El.
Yarıya yarıladık. elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz,
altmış altı. yetmiş. Kafanı niye sallıyorsun? yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, altmış, seksen dokuz, doksan.
doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz.
Sana çok güzel bir mücadele. Mücadele.
Ben bittim. Çok yoruldum. Az önce yere yapıştım. O zaman sıradaki challenge'lar gelecek mi bilmiyorum da birazdan gelir. Arkadaşlar ya çok yoruldum. Çok yoruldurdur beni.
Yucu.
Sonraki challenge gelmese de olur. Lütfen gelmesin de.
Gelir.
Bir de gelir diyor ya.
Söyleyeyim mi? Gel, söyleyeyim mi?
Neymiş ya?
Şimdi bin, bin tane sınav çek.
Uğur onu yapamayız. Onu abartma.
Yüz bin.
Uğur. Sen de sınavdan başka bir şey bilmiyorsun ha.
Tamam. Tamam, dur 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 dur.
Değil mi arkadaşlar?
Dur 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 dur. Dur.
Sana bir soru. Dur geliyorum hemen.
Şöyle.
Yastıklardan
Ne oluyor be? Arkadaşlar görmüyoruz ama bakın şurada bir yastık var. Şu, şurada bir yastık var. Dur nerede? Ya gözükmüyor ki. Burada bir yastık var. Onun üstünde bir yastık var. Bu yastık tek kaldı. O yastığın üstünde de bir tane var.
sana bir soru. Hangisi daha kalın?
Hangisi daha kalın? Arkadaş, arkadaşlar bakalım. Arkadaşlar acaba hangisi daha kalın ya? Bakalım.
Öyle yapma. Doğru.
Uhu! Arkadaşlar nasıl bildim o sonrakini?
Şimdi yastık savaşı yapacağız. Görev.
Ya daha yeni açıklama yapıyordum. O zaman hemencik geçelim. Arkadaşlar ben yastıklarımı aldım. E, şu an şu an kamerayı bir yere koyayım. Uğraşı kamerayı. Arkadaşlar buradan gözüküyoruz değil mi? Bakayım. Sıkıntı yok. Tamam. Uğur'un yastıkları da onlar. Şimdi bölgeme getirdim ben yastığımı.
Ben de. Yedi. Bir, iki, üç.
Hiç Hayır. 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 Arkadaşlar saldırı var düzenleniyor bana. Yes be arkadaşlar bu challenge'ı da tamamladım. Aa. Neyse tamamladım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Uhu. Kapatalım bakalım. Arkadaşlar son challenge'ı da tamamladım. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Sizleri, sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Arkadaşlar bu arada e, yeni şarkı bir bir ay sonra falan gelecek. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ev.